Şu metrisin önü bir uzun alan. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan.
Yollayayım mı?
Kanka herkes nazar nazar demiş.
Aha, Barfix'i.
Adem abiniz yanımda değil.
Barfix ne abi?
Evet, hasta olacak olabilirim ya.
Hesap. Banka hesabı.
Süleyman teşekkür ederim. Eli teşekkür ederim. Hoş geldin. Yeter.
İnşallah
Nisa bu şarkı sana gelsin. Gelemedim görmemezlikten sitemleri.
açılmıyor garanti.
Nisa sana gelsin diyorum. Beni dinlemiyor musun?
Niye?
Dinliyorum kardeşim.
Dinle şimdi, bir daha söylüyorum. Yeter. Gelemedim görmemezlikten sitemleri. Yediremedim gururuma ihaneti. Ya seni ya kendimi terk etmeli. Yeter.
Ezan okunuyor.
Aa, ezan okunuyor. Aziz Allah'ım. Arkadaşlar.
Hayat bile kaldırmalı.
<laughs> Hadi sohbet edelim ezan bitene kadar. Hep şarkı hep şarkı olmuyor. Bakın boğazım ne hale geldi.